Bodrum'da gece saatlerinden bu yana etkisini artırarak devam eden sağanak yağış nedeniyle günlük yaşam olumsuz etkileniyor. Dün gece öğle saatlerinde başlayan ve akşam saatlerine kadar etkisini sürdüren fırtınanın ardından Bodrum sabah saatlerinde başlayan yağışa uyandı. Sağanak yağışa hazırlıksız yakalanan bazı vatandaşlar ıslanırken bazıları da çevredeki iş yerlerine sığınmak zorunda kaldı. Hemen hemen her yağışta taşan Bitez Deresi köy içinde yine bilindik görüntülere sahne oldu. Cadde ve sokaklardan akan yoğun yağmur suları Bitez Atatürk Caddesi başında toplanarak caddeye doldu. Adeta dereyi andıran sokaklarda vatandaşlar ve sürücüler zor anlar yaşadı. Yolun karşısına geçmek isteyen yayalar da zaman zaman güçlük çekti. Öte yandan yağışla birlikte görüş mesafesi de azaldı. Özellikle denizde meydana gelen sis ve olumsuz hava nedeniyle görüş mesafesi düştü. Yağışın önümüzdeki hafta sonuna kadar devam etmesi bekleniyor.